Ekine gidiyor elinde orak. Ekini kurumuş ağasına. Yarimi görünce ağlıyor bana. Ben yarı görmedim senin üstüne, senin üstüne. Kar yar beyazlar, gün bana yazlanır, yarim buradan geçer, bana görünmez. Aman ey, aman ey, alım yaman ey, seni gelip götüren arpa buğday zamanı. Aman aman ey, alım yaman ey, seni gelip götüren arpa buğday zamanı. Çocuklar can elinde mercan, ben size hayran oy aman. Çocuklar can elinde mercan, ben size hayran oy aman aman. Anlaşılmıyor, anlaşılmıyor. Benim buralarım şanlı ağası, şanlı ağası. Bir an oldu gitti Arka ovası, arka ovası. İyi günün dostu sürdü sefası, sürdü sefası. Canım ciğerlerim, dostlarım hani, neredeler hani? Cane cane cane, işte meydane. İyi günün dostu, dar günde hani, kötü günde hani.
Ey ağalar beyler, size de kalmaz, size de kalmaz. Ölenler ölse de bir sultan ölmez, bir sultan ölmez. Hak yoluna giden şehitler ölmez, şehitler ölmez. Şehitlerin dostu neredeler hani, neredeler hani? Cane cane, işte meydane, bir günün dostu, dar günde hani, kötü günde hani. Zalim felek bunu çok görme bana, çok görme bana, ayrılamam ben o gül yüzlü yardan. Sıtkına bağlıdır canım canana, canım canana, canım canana, ayrılamam ben o gül yüzlü yardan. Varol Kürşat varol. Sen de var ol hocam. Tüterse aşkın gülü yüreğimde tüterse. Hayırsın feleğin gücü yeterse, gücü yeterse ayrılamam ben o gün yüzü yardan. Ayaklarınıza sağlık. Evet. Bir dereydi yar, birisi ırmak. Şimdi hangi yana akar bilmem ki. Biri dereydi yar, birisi ırmak. Şimdi hangi yana akar bilmem ki.
Kızılçum sevda nedir anladım. Sevdi diye ben elleri kınardım. Keremleri aslıları salladım. Kürşat gibi dağlar deler dururum. Keremleri aslıları salladım. Ben Ferhat gibi dağlar deler dururum. Ah ile vah ile tükendi ömrüm. Geri gel gençliğim ne olur geri gel. Yıprandı bedenim kocaman gönlüm. Geri gel gençliğim ne olur geri gel. Aman aman geri gel. 18 yıl geri gel gel. Hani tempo nerede tempo ya? Coşmak istiyorum, coşamıyorum. Ufacık tepeyi aşamıyorum. Anladım sensiz yaşayamıyorum. Geri gel gençliğim ne olur geri gel. Aman aman geri gel. Öldüm öldüm geri gel. Geri gel gençliğim ne olur geri gel. Aman aman geri gel. Vay gençliğim, vay ömrüm geri gel. Anlaşılan o ki DELİİLYAS bizi çok sevmedi herhalde. Peki. Şimdi o da Deli İlyas'ın bir çocuğu. Kendisi de zaten Sivas'ta televizyon programlarına falan katılıyor. Yakından tanıyorsunuz. Hasan Gölbaşı'yı ben beraber düet yapalım diye bekliyorum.
Ama Hasan'ı da beni alkışladığınız gibi alkışlarsanız olmaz. Evet. Hazır mıyız Hasan'ın performansına? Yüreğimde sevda, gönlümde gam var. Bu derdi cefayı ben mi istedim?
Gözyaşlarım haldan anlamaz oldu. Gizli gizli Ben mi istedim?
Hani alkış nerede alkış? Gözyaşlarım haldan anlamaz oldum. Gizli gizli ağlamayı ben mi istedim?
Ben mi istedim? Ben mi istedim? Ben mi istedim? Ben mi istedim? Yüreğimden vurulmayı ben mi istedim?
Çalılara dönmüş ömrümün gülü, baykuş fırsat bilmiş kovar bülbülü.
Aksi haber verdi serin yeli, dalga dalga savrulmayı ben mi istedim?
Aksi haber verdi Sivas'ın yeli, yüreğimden vurulmayı ben mi istedim?
Ben mi istedim? Ben mi istedim? Ben mi istedim? Ben mi istedim? Yüreğimden vurulmayı ben mi istedim? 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 Yüreğimden vurulmayı ben mi istedim?
Özgül'ün hasreti eritti beni, birileri engelledi gülmemi.
En sonunda hedef seçti sinemi, yüreğimden vurulmayı ben istedim.
En sonunda hedef seçti sinemi, yüreğimden vurulmayı ben istedim. Ben istedim,
Ben mi istedim,
ben istedim Hasan,
ben mi istedim hayat?
DELİİLYAS'ta yaşamayı, İstanbul'da yaşamayı, Kayseri'de yaşamayı, Almanya'da yaşamayı ben istedim. Eyvallah. Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Kaçıyor mu Hasan yoksa? Abi Hasan kaçıyor, neredesin? Evet. Hasan'a güçlü bir alkış gelirse şöyle Hasan uzun hava okusun. Bir uzun hava söylesin mi Hasan?
Değme tabip sızılıyor, yaralarım, yaralarım el değdikçe bozuluyor. Yaralarım, yaralarım
Var ol, var ol Hasan'ım, var ol.
el değdikçe bozuluyor. Yaralarım, yaralarım.
Vay deli vay, vay deli vay, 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 vay.
Hangi avcı vurdu seni? Akıttı sinenden kanı. Hiçbir tabip sarmaz bunu yaralarım, yaralarım. Hiçbir tabip sarmaz bunu yaralarım, yaralarım.
Alkışların en büyüğü Hasan'a geliyor. Sen gitme, beraber durar. Kaynanam kara mesti, kızını bana kesti. Kesti de ne oldu da gece varına bastı. Ay ay ay, ne de güzel oldu ya, kızı da bana kaldı ya. Ay ay kaynana, kafan kazanda yana. Halaycılar nerede halaycılar? Evet, hep bayanlardan bekliyor, erkekler niye halay çekmiyor? Dişleri yedik kaynana, ağzı yumuk yaynana. Dişleri yedik kaynana, ağzı yumuk kaynana. Oğlum şeker getirmiş, sensiz yedik kaynana. Ay ay eldi ya, ne de güzel oldu ya, kızı da bana kaldı ya. Ay ay kaynana, kafan kazanda yana. Allah böyle gelinlerden korusun inşallah.
Ay doğdu batmadı mı kız mavili mavili, kaldı da batmadı mı kız mavili mavili. Seni yaratan Allah oy mavili mavili, beni yaratmadı mı yar mavili, can mavili, ay mavili mavili. Ben bir yüzük yaptırdım oy mavili mavili, Sivas ustalarına yar mavili mavili. Beni yar söylesinler oy mavili mavili, Sivas ustalarına oy mavili, can mavili, kız mavili mavili. Benim ile yaylaya ay ay cıngılım, püskülüm geleni alacağım, geleni alacağım, geleni alacağım, geleni alacağım. Harman yeri düz olur ay ay cıngılım, püskülüm yel savurur toz olur, yel savurur toz olur, yel savurur toz olur, yel savurur toz olur. Geçme bizim kapıdan ay ay cıngılım, püskülüm ellerde yarsız olur, ellerde yarsız olur, ellerde yarsız olur, ellerde yarsız olur. Denizde makaramız uzak düştü aramız, eller ne derse desin bozulmasın aramız. Denizin ortasında saman yanı saman, bak ellere vereyim bizim düğün ne zaman. Denizin ortasında saman yanı saman, bak ellere vereyim bizim düğün ne zaman.
Dedem geldi 80'e de ne istiyor nene? Dedem geldi 80'e de ne istiyor nene? Dedem sıra vermiyor ki torunları evlene. Dedem sıra vermiyor ki torunları evlene. Ayağında mesi var, başında beresi var. Eller kulağında da hemen evlenesi var. Eller kulağında da. Ayağında mesi var, başında beresi var. Eller kulağında da hemen evlenesi var. Eller kulağında.
Siz çok güzelsiniz. Bozmak olmazdı ama sırada çok bekleyen sanatçı arkadaşlarımız, abilerimiz var. Ben başta Gökmen Gölbaşı abime ve de emeği geçen bütün herkese bizi sizlerle buluşturduğu için teşekkür ediyoruz. Sevgili Kürşat kardeşime, biz normalde aynı grupta değiliz ama bizi kırmadı. Sağ olsun, var olsun. Bize eşlik etti. Hepinizi Allah'a emanet tutuyorum. İnşallah başka zaman başka bir programda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağ olun.